Bir tane çatı maymunu var. Neyse tamam, loot'u buraya sorayım. Loot'u paylaşabilirim. Adamın biri burada. Güzel lan, kanaşlı kop buldum. Aragavat karşımızda. Oyun içi mikrofonlarınızı, oyun içi mikrofonlarınızı tamam ayarlayın.
Tamam.
Sorun çıkmasın, kargaşa olmasın.
Bu bakkal 53 kim ya, Discord'da çok övdüler, şimdi bağışları falan geliyor, bekarsan ulaş bana bakkal 53.
Adamlar sağda. Ya aslında bize uzakta, biraz daha kargaşa olacağız.
İslam abi.
Oğlum seni mi kurtulamadım ya.
Dur bir dakika yanına gel. Hayır, kurtulman için bir güzel bir dua atmamız lazım. Bir saniye. Dur bir şey diyeceğim. Giden git.
Tamam, İsa abi M24 atayım mı?
İslam abi. Vurun la vurun, acıma, vur vur vur. Sikin sikin. Vurun amına koyayım, yamutun aşağı.
Müsaademizi
Ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun, ne vuruyorsun ha? Ne vuruyorsun?
Ben vurmadım oğlum, adam vurdu.
Ne vuruyorsun?
Ben vurmadım ki.
Niye vuruyorsun?
Çok sevmiştim
Sen niye vuruyorsun beni?
Oğlum öldürürsen niye vurdun, ne muhabbet olur ya?
beni
Beni neden vuruyorsun?
Seni yani sikeyim, tamam mı?
Beni neden vuruyorsun?
Ne yapıyorsun sen bana vuruyorsun sen?
Ben onu çok sevmiştim vallahi, beni oyuna niye almadın, beni oyundan çıkarttın. Alsana beni oyundan çıkart, bir kere abi güzel oyun oynayalım, bir kere seninle oynayalım lütfen abi, çok seviyorum seni, lütfen lütfen abi benim sonra pişman olursun abi, oyunu bende bir kere bir kere.
Gelin bana go. Taraftan uzaklaşalım, gelin. Gelin beyler benimle. Hemen toplanalım. Bize uzak biri var mı hiç? Tamam, tam 4 kişiyiz. Alana doğru ilerleyelim. Sağlı solu solu solu. Şimdi diğer soru. Herkesin sorduğu soru. Otlama. Sana bir soru soracağım.
Sor kanka.
Hiç belli oldu mu?
Olduk be kanka. <laughs> Sorduğun soruya bak.
<laughs> Nasıl da utandın amına koyayım? Yani iki kişi sağ, iki kişi sol diyorsun.
Al beyar bum İslam abine ben ne yaparsın?
Tamam abi.
Üretme öyle şöyle bana şey için çok şans gevşek. En gevşek adam geldi, dur. Ha bunu alacağım. Beyler bak, rica ediyorum artık oynayın. Tamam abi, birinci olan mı kurtulamam oyunu. Hani güveniyorum size, hepiniz birer profesyonelsiniz. Niye soru geliyor? Diğer soru geliyor. Hepinize soru soracağım, tamam mı, tek tek. Buna özel sorularım ama aramızda kalacak. Buna özel sorular. Şimdi o şeyin soru şeyi oldu. Otlama spesiyel. Spesiyel.
Efendim abi. Efendim abi.
Soru geliyor, hazır mısın?
Hazırım abi.
Soru şu. Sen hiçbir kızla öpüştün mü?
Hayır.
20 yaşındasın mı, hiç öpüşmedin?
Hayır hayır abi.
Tamam. Tamam bekle, bu anı yaşatsam sana şimdi. Şimdi kolunu al. Kolunu al. Tamam mı? Kolunu al. Kabul yap. Öp orayı.
<laughs>
<laughs> Şaka lan, şaka yapma. Mikrop falan vardı şimdi orada. Virüs olacak.
Lan Emir, sana bir soru daha.
Sor abi.
Soru şu. Ah, sen lise kaça gidiyorsun?
8'e gidiyorum abi.
8'e gidiyorsun. 8. sınıftaki en büyük kavga neydi?
Bir çocukla kavga etmiştik abi işte.
Buraya girmiş abi.
Ne?
Bir çocukla kavga etmiş, onu anladık tamam da en büyük kavgan yani burada ne oldu yani? Kavganın sebebi neydi?
Laf falan atıyorlardı işte bize.
Seni sinirlendir, indirdin sözü aşağı, helal olsun.
Sadece ben değil ya arkadaşlar.
Ha, arkadaşlarınla en büyük kavga mı? Tamam.
Evet.
Siz de bana bir soru sorun. Herhangi biriniz bana bir soru sorsun. Çok merak ettiğiniz bir soru varsa sorabilirsiniz. Yok mu lan? Oğlum insan bir... Ben size bir çift soru soruyorum oğlum. Siz de bana sorabilirsiniz. Yani rahat olabilirsiniz.
Ya soracak bir şey bulamıyorum.
Ya kanka tamam. O zaman ben size sorayım.
İslam ben sorayım. Ben sorayım kanka.
Sor. Sor kardeşim.
Sen hiç grup yaptın mı peki?
<laughs> Amına koyayım nasıl lan? Hey.
<laughs>
Grup mu? Bak erkek. Bak şimdi ben 8. sınıftayken grup ama öyle grup değil. Mesela bir ekrana 8 kişi bakarak bir şeyler yapmışlığımız var. O grup sayılıyorsa ben o işte varım.
Motor var motor.
Adam solda.
İslam abi al 3 level yeleğimi atayım, sen 2 level at bana.
Tamam eyvallah canım çok şah. Hiç unutmam lan.
Bir şey değil abi.
Bak mekana nasıl bile biliyor musun? Terk edilmiş bir metro. Yani tadilatlı olan bir metro. Oraya git. Adam var solda. O solda köprünün adamı.
Abi. Abi.
Adam biri solda. Ha burası çok risk. Ha buradan gidelim canım. Ya da burada
Bana 556
Abi 4x
bir
lazım.
getirdim sana.
556 ben diyor ki. Ben size 556 verin ha.
Emir gel atayım.
At.
Emir gel. Motor geliyor.
Adam solda arabayla köprünü geçebilir ha.
Roni Roni.
Ha diğer tarafı tercih etti. Gözükmeyin gözükmeyin, açıkta durmayın beyler, açıkta durmayın. Sol tarafımızda motosikletli adamlar var. Aleykümselam canım, aleykümselam. Hemen Ottama soruyu sorduğuna göre sorular geri kalan bende. Şimdi Ottama sen bana böyle bir soru sorduğuna göre ben de sana bir tane sorayım bir bukta kal.
Sor kanka dinliyorum.
Seni ula oğlum dur dur dur. Ottama seni abilerin mi götürdü kendin mi buldun?
Var var.
Beni abilerim getirdi. Yalan yok.
Abilerin tamına koyayım tamam mı?
Tamam kanka.
Şu mikrofonun haber açık. Diğer soru. Lan Specel.
Efendim abi.
En son Cuma'ya ne zaman gittin?
Vallahi bu cumalar iptal olmadan önce gittim.
Bu ne oğlum?
Sıkıyorlar.
Gösterdiniz mi adamı? Bana işi kutu versene mi kaç tane?
Hayır.
Bana işi kutu ver.
Attım kanka.
Oğlum çok attın lan, abone al, abone al, gel gel.
Babamın çok seveceği bir damatam yemin sürekli sohbet edeceği bir oğul abilerimin bayılarak kabul edeceği Mert kayınço bana ya kesikli bir koca olsa ciddi.
Çok attın. Bele benecerim, benecer benecer. Gel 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 çabuk gel.
Geliyoruz abi. Biri sıkıyor.
Gel benimle, gel benimle, gel benimle. Gel benimle, suyun dibine geç. Suyun dibine geç, adamım mal. Sallay.
İslam Ömer.
Çok güzel. Onun bunun arkadaşları var ha. Bomba sallasanıza eve geri. Eve geri geçtim, ok attım ben. Herkese herkese ve adam öldü öldü, eve girdi. Eve geri dön, eve geri dön, çabuk çabuk çabuk.
Oy!
Emir adamsın.
Adamı evimizi.
Oturttum abi.
Tamam çok güzel.
Oturttum bomba.
Herkes yayılsın, evleri yayılın. Yanıma girmeyin oğlum. Götüme ne giriyorsunuz ya? Götüme ne var oğlum ya? Benim sikeceğiniz yayıl. O adam ne biçim yapmış oğlum? O adamlar ne söylüyor bu oyunu? Onun arkadaşları var.
Abi iki nak var orada.
Tamam. Gel benimle, gel benimle. Arkadaşları gel benimle.
Araba geçiyor köprüde.
Adam var, solda da adam var, gördüm onu. Bir suya attı.
Araba geldi.
Ey, adama çok kötü vurdum. Adam evin orada. Buradan ayrılmayın. Buradan ayrılmayın. Her şey bizim rotasyonumuza bağlı. Ama buradan ayrılmayın. Adamı gördüm. Adam sol tarafa geçti. Ha burada iki grup var ha. Adamı görürseniz ateş edebilirsiniz, serbest. Adamın biri 235'te.
Kar 98 sıkıyor bana.
Kafayı gösterme, kafayı gösterme, kafayı gösterme. Ölme ihtimali çok yüksek, kafayı gösterme. Sürekli iyi kalk, sürekli iyi kalk. Adamı gördüm. Geri bir, geri iki. İndirdim onu aşağı. Adamın biri 250'de taşın orada.
Helal.
Geri üç.
İslam.
Adam arkadaşını smoke attı sağ tarafta.
Alo İslam.
Heh.
Loot getirdim loot, vurma vurma.
Bana 556 atacak var mı?
Tamam gel.
Bak arkandayım bak.
Abi adam geldi.
Loot getirmiş o bizim o kargosu.
Abi at loot, at loot.
Başka adam geldi mi buraya?
Yo yo kimse yok.
556.
Adamlar sağda, bana 4x lazım, arada kaldık ha. Oğlum yamyam gibisiniz amına koyayım ha. Oyuna odaklansanız ha.
O kar.
Tamam aynı oyuna odaklan haydi.
Adamda kar 98 var 250'de tarafında. Adamlar buraya giremez. Sağ taraftan buraya giren yok. Adamı gördüm büyük evin içine. Geri bir. Geri iki. Ben başka bir yerden mermi daha yedim ha. 4x'i versene be abi. 4x'i ver. Spesi. Ha bunu ver bak. 2x attım yere ala bunu.
Abi burada 4x var fazladan loot'ta. Loot'un dibinde.
Geri bir. O adamlar çıkmaz. Abi sol taraftan buraya giren yok.
Abi onlar karşıya geçmeye çalışıyor. Alan geliyor.
Tamam gelecekler buraya. Bekle çıkamayacağız onlar. Biri geçsin kulübenin oraya.
Sol taraftan oynuyorlar.
Ay adam kaçıyor dur.
Sessizce camdan baktım sonra içeri girdim, adamlar hala görmediler. D.
Beyler.
Yakın.
Tamam dur. Ayrı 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 durun. Ayrı ayrı durun, dışarı durmayın, kurtaramayız. Dışarı durmayın. İnfo ver, info nerede, info nerede? Hani info. Onu kod söylesenize kod.
Rammus baktın evin sağından kaçıyor kanka. Köprünün sağındaki evden.
Adamı gördüm. Adam sola, gel benimle, gel benimle. Gel benimle. Abi sola sola gel benimle. Gel benimle.
Bana sıkıyor.
Tamam sıksın. Gel benimle. Ha buradan yukarı ağaçları kabul gel.
Abi yukarıda birisi var.
Yayla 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 solu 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 solu. Ağaçları kamuflaj yapın. Yedi bir gel bas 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 bas. Sol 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 gel benimle.
Bastık.
Gel benimle götümü ayırma. Adam arkamızdan gelmiyor gel. Bak evde adam abi sağlı gel. Sağlı gel pencere dönülme gel. Eve kapat. Emre harikası adam var mı?
Nak.
Adam var mı?
Abi aşağımızda yakın var.
Bakıyorum.
Adam indirdim.
Helal, helal abi.
Gel böyle ev tarafı fabrikatına, ev tarafı fabrikatına. Ha bu tarafta çipsi. Çok güzel. Geri gel, geri gel. Hafif geri gel önde. Önde.
Abi ben bir basıyorum abi.
Ölücü müsün amına? Ölücü gibi loot yapma amına koyayım. Gel buraya.
Kanka hiçbir şeyim yoktu ya. Aldım geliyorum.
Tamam güzel. Evden adam çıkabilir böyle. O yüzden lak diye girmeyin buraya. Tamam gel benimle. Evin içine çelik gerek var. İhtiyacı olan alsın bunu.
Bak beyler. Şu an durumumuz güzel. Kritik. Smoke'leriniz var mı? Bak smoke var. Smoke alın. Smoke çok önemli. Smoke.
Var abi.
Tamam, smoke'lerinizi alın. Smoke fazla. Smoke her zaman çok iyi. Sağ taraftan ceren yok. Sağ taraftan da ceren yok buraya.
Alan uzak.
Tamam Cerim benimle. Hemen bir yeni bir rotasyon. Attan Cerim benimle. Bond sapın içine gideceğiz oraya, tamam mı Cerim benimle?
Tamam abi.
Adam olma nasıl yüksek. Kaliteyi arttıracağım şimdi. O kadar abartılacak bir kalite bozukluğu yok. Abartmayın oğlum. Şu an kalite iyi. Üçüncü seviye serikçeliği değiştirmem. Gel abi gel. Evleri cover al. Evleri cover al gel benimle. Sağa sola iyi bak. Evde adam çıkabilir. Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk. Hangardan diğer tarafa geçeceğiz. Yani evde kullanabiliriz ha. Sağ taraftaki de sıkışırken hemen karşıdaki evleri zoomlayalım. Smoker'ları ayarlayın. Herhangi bir çatışma çıktığı zaman direkt smoker'ları atacağız. Okey? Direkt smoker.
Tamam abi, okey.
Birimiz düştüğü zaman direkt smoker. Eğer ki alan dışındaysa adamı bırakın direkt. Adamlar sağımızda.
Safe'e girelim.
Tamam gel. Abi solumda adam yok. Coverlı cidden coverlı. Böyle sağ tarafa bir ayım al. Sağ tarafa bir ayım al. Dağdan inen var mı acaba? Canım bakalım buraya bir.
İnecekler şimdi abi.
Tamam tamam tamam, anlıyorum onu. Dur.
Hayatımda bu kadar iyi liderlik görmedim vay anasını dedim hak.
Bak böyle. Aynı noktaya bakmayın oğlum. Aynı noktaya bakmayın. Gel benimle. Emir çok risklisin Emir.
Abi üstümüz var.
Sol gel sol gel.
Üstümüz var.
Adamlar yakın bize yakın sıkışma gerçekleşebilir. Sağa sola geç sahilin etrafa. Ayakkabıları çıkar. Bas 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 gel. Ses çıkarma ses çıkarma ses çıkarma. Adamlar burada. Adamlar burada.
Ses yapmayın.
Dur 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 dur. Adam solumda. Tamam adam öldü. Gel buraya. Gel buraya. Hemen buraya avluk altına alın. Hemen avluk altına. Kayalar arkasına gitsin. Cover'lı gitsin. Hemen avluk altına. Böyle yanıma bir gelsenize. Bir kişi dürbün olan gelsin yanıma.
Geldim abi.
Gel benimle. İki kişi kalsın orada. Cenab-ı Pirinç tarlasına koşan avelle var.
Gel biz burada duralım.
Vuralım onları gel. Adamı gördüm.
Tamam.
Adamı görememişim. Yanlış adam görmüşüm. Bak etrafı incele, info ver, aynı anda sıkacağız.
Abi loot neredeydi ya?
Adamı görmeden ateş etmek yok. Bak şimdi adamlar buradan geçecek. Gel. Oğlum biriniz dedim ki sağa baksın. Otlama sen sağa baksana az. Sağdan bak.
Tamam kanka.
Ha buraya abluka altına alın. Bak.
Burası temiz abi.
Tamam güzel. Canım benimle. Canım benimle hangırat alacağız. Hangırat gel. Hangıratsız oyun oynayan adam vurduruyoruz gel. Enerji içeceklerinizi bas. Enerji içeceklerinizi bas. Bak göreceğim hepinizi. Basın yere enerji içeceklerinizi. İç iç çok güzel harika. Harika. Canım benimle. Sağa sola bak. Hafif sağ. Hafif sağ. Ha burayı böyle getirelim canım buraya. Ha buradan adam çıkabilir be. Burası X TV. Hemen avlukatan alalım. Bak sağa sola iyi bakın ha. Hemen info görmeden ateş etmek yok. Geçseriklerin sakat olduğunu gördüm. Aleyküm sana. Sağa sola bak. Tamam stop. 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 Sol tarafa baktım ben şimdi. Hap taraftan buraya zören yok. Canım benimle. Adamlar solda. Canım benimle sağ üstten alalım. Adam bak.
Aa, adam sıkıyor.
Yakın.
Sikiyim dedi Cin ban yedim ücreti mukabilinde subanı kaldırmıyor.
Yavaş gel. Bombalan yukarıya bombalan. Bomba varsa atı yukarıya.
Bomba yok.
Yok. Niye yok biliyor musun? Hiçbirini almadın çünkü. Sallayın bombaları.
Bir tane vardı.
Sallayın bombaları. Hafif sol yön, hafif sol yön.
Bomba yok.
Ha burada stoplayın. Burayı stoplayın. Bak beyler. Hata yapmazsak bir.
Abi adam geldi.
Ay yan yana durmayın. Tamam dur ha.
İşaretinde.
Tamam cüze işaretlemiş.
İşaretinde.
Bir bomba da atsam var. Yalana yere smoke atıyorum. Adam koksun diye. Ha buraya da bir smoke. Açıkta otlaman, açıktasın otlama. Adama burada. Smoke'leri rushlayacağız. Bekle, smoke'siz oynamaz. Bekle. Bekle. Beyler hafiften ilerleyin. Markatlı yöne doğru ilerle hafiften. Markatlı. Adam burada. Adam 125'te. Jeri bir. Adam taşın bas bas. Taş adam tek, adam tek.
Rushladım.
Bunun kankası mı var? Bunu adam tek 115'te basın oraya.
Kankası var, kankası var.
Kankası var. Oğlum 3 kişisiniz.
Bomba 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 bomba.
ET Emir koru, Emir koru canım oraya.
Space beni kal.
Allah bomba geldi.
Bomba.
Biri düştü sağdaki.
Sok güzel. Kaldırma uğraşma, kaldırma uğraşma.
Soldaki kaldı.
Bekle. Bekle, sokuldum ben oraya.
Rammus soldaki kaldı. 120'deki.
Abi bombayı.
Çok iyi.
Adama burada.
Bana boost lazım.
Bana biri gelsin, yanıma biri gelsin.
Geldim arkandayım.
Adam solda bir yerde, ha burada bir yerde. Ha buraya avlu altına alın. Ha bu taşın birinde bak. Çok güzel. Yat yere çit bas. Yat yere çit bas. Enerji bas. Çit bas, enerji bas. Her şey bas.
Tamam abi.
Enerji alayım da öyle basayım.
Bana bir medkit verebilecek var mı medkit?
Yok abi ki.
Adamda var.
Tamam adam için aldım. Smoke var mı?
Ha sıktı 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 sıktı.
Önümüzü smoke'leyin. Full smoke'leyin. Atın smoke'leri. Eve rushlayacağız. At smoke'leri. At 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 at. At smoke'leri at.
Attım ben.
Baş go. Eve rush. Büyük evin içine rush go. Büyük evin içine smoke'leri coverlayın ilerleyin. Bas. Bas bas bas. Çok güzel. Çok güzel. Smoke'siz geçemezdik buraya. Harikasın. Emre avlu altını alın.
İslam abi gel. Ağrı kesici atayım. Ağrı kesici atayım gel.
Yo yo benim ağrı ihtiyacım yok. Bak beyler enerjileri fullleyin. Birazdan büyük team fight olacak ha.
5 tane boost attım. İhtiyacı olan alsın.
Abi yok. Hey tamam alayım ben. Hey.
Item transferini gerçekleştirin. Item transferlerini gerçekleştir.
Bana 10 tane ya da 62 atsanıza.
10 tane 762 attım sana.
İslam abi boost lazım.
Attım kardeşim.
Ha.
İslam abi boost lazım.
Tamam yeter yeter fazla ben kar 98 için.
Tamam bu sattım, 2 tane bu sattım yere. Ha bunu al, sen mikrofonu kullanma, kulağımı sikti.
Susturucu attım.
La kulağımı sikti mikrofonu masa.
Dur.
Lan oğlum. Benim mikrofon çalışmıyor. La oğlum. Mikrofonu kullanma dur. Beyler. Bak. Alandayız. Ama nasıl alandayız? Şimdi beni bir iyi dinle bak. Burada yapacağımız ufak bir strateji hatası ölüm sebebiyet verebilir. Gel benimle. Gel benimle. Habire görüyorum aldık buna. Adam olabilir. Ama kimse yok. Çok güzel. Çok güzel.
Ben de geleyim abi boost bas.
B.
Beyler bak. Şimdi ne yapacağız? Speci. Speci.
Efendim.
Sen mark attığım yere geç. Bir numaraya geç. Bir numaraya geç. Ha buradan atlayıp bir numaraya geç.
Tamam.
Açıktan geçme. Arka pencereden geç. Git de speci. Kulübün önüne geç, bize info ver.
Tamam.
Oğlum ona değil. Tam oraya geç.
Kaskol.
Aa Ottoman. Sen ki mark attım kulübe geç bak. Sarı mark. Geç oraya. Sarı marka geç. Orada kal bekle.
Tamam. Geçtim.
Biz ölürsek sakın gelmeyin buraya.
Ses var burada, ses var 160.
Bomba geldi.
Geldi.
Tamam gelsin bomba. İnfo vermeden gelişme yok.
Burada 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 burada.
Adam buradaymış.
Bu büyük ev.
Allah belanı versin.
Emir dikkat et.
7.
Emir dikkat et.
Siz gel buraya.
Patladı o bombaya.
Ha burada adam yok. Emir oraya tutsana sen arkanı kollayacağım ben.
Önümdeki kayada adam.
30'da beyler. 30 adam var tepede kayanın hemen solunda.
Tamam güzel. Bekle bekle sıkışmalarını gerçekleştirsinler dur. Adamı gördüm, biri de 320'de.
Kaya var benim yanımdaki evde de var.
Biri de 320'de.
Kar.
Kafayı gördüm. Kafayı gördüm. Kafayı gördüm. Herkes tuttu köşeye ayırmayın.
M24 sıkıyor.
Adam 320'de kayın orada. Görebiliyorsun sıkı edebilirsin oraya. Bende bomba yok. Adam sıkacak orada. Spezel oraya tut tamam kayın oraya tut.
Tamam. Tamam.
Tut oraya.
Abi yapıştı size. Abi yapıştı.
Emir bırakma oraya Emir.
Kayanın canı o.
Tamam bırakma oraya devam et. Açıkta dur.
Hemen benim önümde beyler.
Çok güzel.
Ha Sloyren bu.
Bitir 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 bitir. Harika. Beyler. Açık arabayı. Açığa geçme Emir.
Tamam öldü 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 öldü. Son 3.
Emir gel buraya Emir. Açığa çıkmak.
Abi kit basıyorum. Kit. Nakladım birini tepede.
Adamın altımızda sağda.
Arkadaşı da onun.
Adamlar sağda.
Tamam öldürdüm bitirdim onu.
Solda da var sağda da var. Açıkta durma götürüz kalkmasın.
Son 1. Son 1. Beyler 40 taraf herhalde.
Tamam açığa geçsin.
Arkadaşıma da vurdum.
Açığa geçsin. Açığa geçsin. Beyler adamı yumruklayarak öldüreceğiz. Yumruğunu al. Yumruk al vurma vurma yumruk. Yumruk yumruk. Yumruk. Anama burada yumrukla vurun.
Neredeyim? Adam nerede?
Smoke edilsin yumruk vurun. Silahla vurma.
Smoke atıyorum. Smoke atıyorum.
Yumrukla vurun.
Smokladım. Aa burada burada.
Tamam yumruk yumruk. Yumruk.
Vurdu bir. Abi.
Allah belanı niye yumruk vurmadın? Ben arkasına dedim.
Abi öldürüyordu bizi. Beni vurdu yumruklarken.
Lan niye öldüreyim? Götür bak. 3,5 ediyor işte bak. Sen imamar köpeğisin gördün mü? Bu senin imamar köpeği olduğun anlamına gelir. Vinicius'i götürü siktireceksin ha.
Ben vurmadım. Abi ben vurmadım.
Lan siktir amanam sen vurdun yarra.
Başkası vurdu. Bakabilir.
Ben vurmadım.
Ama güzel oldu elinize sağlık beyler. Güzel oyun.
Sağ ol abi.